İyi Parti Didim İlçe Teşkilatı Aydın Milletvekili aday sıralamasını belirlemek için sandığa gitti. bin yüz üye, Kurtuluş Caddesi'ndeki parti binasına gelerek aday sıralamasının belirlenmesi için oy kullanmaya başladı. Temayül yoklaması sonucunun hayırlı olmasını dileyen İyi Parti Didim İlçe Başkanı Vefa Berk Tezsezener Türkiye'yi İyi Parti'nin demokratik anlayışla yönetmek istediklerini söyledi.
Şu anda İyi Parti Didim İlçe Başkanlığı'nda milletvekili temayül yoklaması yapılmakta. Biz de Didim dokuz Medya Televizyon olarak bu temayül yoklamasını takip ediyoruz.
İyi Parti ülkenin karanlık zihniyetle yönelmesine tepki olarak doğmuş, antidemokratik düzene dur demek için yola çıkmış cesur insanların hareketi. E, demokrasiyi getirme vaadiyle yola çıkıp milletvekilliği seçiminde üyelerin görüşlerine başvurmamak katiyen olmazdı. Biz ülkeye getireceğimizi vaat ettiğimiz demokrasiyi kendi partimize de getirmiş olmanın mutluluğunu yaşıyoruz bugün. İnşallah çok yakın zamanda Türkiye'de İyi Parti'nin bu demokratik anlayışıyla yönetilecek. Türkiye iyi olacak.
Başkan Vekili Emekli Mimar Ali Erol Ökten de yaptığı açıklamada şunları kaydetti.
Biz vatanımız için her şeyimizi veren kişilerden biriyim. İyi Parti ve Meral Akşener'in iyi ki bu partiyi kurdu, iyi ki tek adamlık rejimini ortadan kaldırmak için, parlamenter sisteme girmek için mücadelemizi devam ediyoruz. Allah'ın izniyle biz iktidar olacağız. on üçüncü Cumhurbaşkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu da Cumhurbaşkanımız olacak.
İyi Parti'nin Aydın'daki en genç milletvekili aday adayı otuz beş yaşındaki Mehmet Uzal da açıklamasında, milletin sesinin gür bir şekilde duyurmak için yola koyulduklarını söyledi.
Ee, bu öncelikle bu temayül yoklaması e, uzun zaman sonra milletimizde bir ilk oldu. Ee, tamamıyla artık layıkıyla milletvekillerinin milletin kendisini seçmesi bizi ayrıca gururlandırdı. Ee, Genel Başkanımız Meral Akşener de bize bu yolda bir ışık tuttu. Ee, biz de hem genç olarak hem de e, hakkaniyetli olan bu temayülde dedik ki evet, biz de milletimizin sesini duyurabiliriz. Masamızı, e, yumruğa masamızı net bir şekilde vurup e, Didim için en güzel olanları, en iyi olanları orada gür bir sesle dile getirebiliriz diye düşündük. Ve e, aday olduk. E, Mehmet Uzal ben, e, otuz beş yaşındayım. Şu anda e, Aydın'daki en genç milletvekili aday adayıyım.
otuz dört aday adayının yarıştığı temayül yoklamasında sıralamaya giren aday adayları hafta içerisinde parti genel merkezinde yapılacak mülakata katılma hakkı elde edecek ve aday sıralaması belirlenecek.